Herkese selamlar dostlar. Bugün kanalımızın tanıtım videosu olarak Build Battle oynayacağız. Konu olarak Dumble'ımız var. 6 dakika 40 saniye var. Yanında dostum Lone Soldier var. Ben de Lone Favies. Başlıyoruz. Kanka başladık. Zemin.
Hadi bakalım.
Gym yapsak hocam.
Zemini ben bir evet,
Tamam, gym yapsak böyle. Ben bir siyahtan stand yapayım ben.
bir ilk başta bir
Yünden. Bir stand yapayım, oradan dumbbell çizelim çok.
tamam.
Ben çizeyim, sen içini doldur kanka. Bekle, ben içini doldur diyeceğim.
Tamam.
Bir dakika, biraz uzun olsun da.
Yine neyle doldurayım?
Aynı blok ya, siyah yün. Arkadaşlar istediğiniz videoların fikirlerini, her şeyinizi yorumlara bekliyoruz. Nasıl videolar çekelim yani, yeniyiz YouTube'da, yeni başladık. İlk videomuz. İlk kamera.
Bedwars gibi bir ya Bedwars'ta çekeceğiz. Şu anda tanıtım için.
Evet yani tanıtım için. Şu an ilk videomuz Build Battle. Böyle konuşmak için aksiyonsuz. Normal. Kanal video. Bakalım bir şey ters mi yaptık acaba?
Yok, şu anda doğru.
Doğru mu? Tamam, sen işini doldur buranın böyle.
Doğru.
Full. Ama zemini doldur sadece şu an. Zemini dolduralım. Bekle. Ben bir şey yapacağım. Tam o kadar değil. Kır kır. Kır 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 dur. Buraya bir stand yapayım. Şöyle. Bunun ortası kaç blok oldu bu? 3, 4, 5, 6. 2 tane blok kırarız. Buraya sanki dumbbell.
Buraya da bir şey.
Hı.
Tamam öyle şekil.
Buraya bir tane dumbbell koyacağız. Küçük dumbbell olsun mesela. Gri. Gri, açık gri beton. Siyah. Hani kahverengi beton olsun. Siyah boyalı kil. Sapı olsun yani, siyah boyalı kil. Mesela şöyle olsun. Bu büyük. Bir tane de büyük dumbbell çizeceğiz. Bu yerine koyma yeri mesela. Küçük bir dumbbell dursun burada.
Tamam, aynısını buraya mı yapacağız şimdi?
Aynısını bir tane bu dursun burada dumbbell diğeri. Buraya bir tane ne yapabiliriz? Ayna yapayım ben büyük. Sen buraya bir tane büyük, şu yanlara baksana. Şunun gibi dumbbell yap. Mesela bunun gibi dumbbell yap. Bu başlangıcı bir de şu tarafa yap. Bir blok kırayım. Ölçüsüne göre yap onu. Yana da yap. Ben büyük bir ayna yapacağım. Sanki gymlerde var ya. Onun gibi.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Evet arkadaşlar, oylamadayız. Bizimki ilk. Güzel dumbbell tutan bir herif. İnsan. Ve dumbbell'lar.
Bizim oy verildi.
Millet.
Bakalım nasıl bir oy verecekler.
Bak bizimki gibi yapmışlar bunlar. Bu dumbbell değil ki.
Evet.
Tam dumbbell değil bu. Bunlar dumbbell var. Ya kötü vereyim. Çok kötü de değil de. Şu renkleri güzel yapmışlar.
Ben iyi verdim buna ya. Ben beğendim baya.
Beğendin. Bak bu da bizimki gibi yapmış.
Evet. Buna da bir iyi verdim.
İyi ya. Bu iyi. Yani. Cyber 2002. Bu 5 dakikada 6 dakikada yapılmaz. Ben buna güzel yapmışız. Çok kötü veriyorum. Yani
Ben de aynı şekilde. 6 dakikada bunu mu yapıyorsunuz yani?
bak chatte de bir dedi zaten.
Bu da aynı yani.
Bu da 6 dakikada bunu mu yaparsın ya? Harbi. Bir oturup çay mı içtin prenle?
Yani,
Yani düşürürsün.
uğraşanlar var yani. 5 kilo yazmış bir de.
Yani 5 kilo. O kim?
Ve aa, ikinci oldu.
Aa, ikinci olduk. Ah be. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlk videomuzdu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atabilirsiniz. Görüşlerinizi çok bekliyoruz. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Bay bay.